Ya Temel Kaptan bir şey diyeyim sana.
Ha de bakayım.
Koçariler ha bu fırtınaların çay fabrikasından niçin düğün yapaylar hiç anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım.
Koçari bir fışkı edecek bence.
Ha da ne?
Çok merak ediyorum. O fişki ne?
Hadi gidip görelim bari.
Bakacağım.
Neredeymiş ha bu düğün?
Çay fabrikasında kan hakkı şartlarından biri bu.
Çay fabrikasında mı?
He.
Koçer neden bizim fabrikada düğün ediyor ana? Ne işler karıştırıyor? Neymiş diye şartlar?
Sorma Şerif. Yürü.
Ya anacığım nasıl sormayayım?
Oğlum sen o kızı öldürmeye kalkışırken bana sordun mu? He? Şimdi de sorma. Haydi.
Geldi düğüne patron, işte ortada horon. Bıçak yanıyor elde, titriyor dağ ile dere. Haydi! Ay maşallah.
Bıçak?
Bir şey yok, merak etme.
Haydi! Çek ulan! Kolu! Gümle!
Çek! Ah! Sakın! Ay! Ya! Uy! Ha! Gel. Ay! Ha! Ha! Ananı! Anam! Ay! Anam! Ah! Seni yakaladım öyle be! Ah kardeşim ha! Ah güzel be!
La Gezer, bıçak oronu bitti, fırtınalar yok ortada.
Az solistler geç gelir. Bilmiyor musun raconu?
Fırtınalar geldi.
Hoş geldiniz fırtınalar. Buyurun geçin.
Ha bu düğün neden benim fabrikamda olay?
Acelen nedir? Şov kaçmayı ya. Buyurun geçin, rahatınıza bakın. Ha biz de bir horon edelim müsaadenizle. Haydi Eleni!
Hadi geçin. Geçin anacığım geç. İso hadi.
Gel hadi. Lütfen.
Ha bir gün gitti, bir gün kaldı. Sonrası kıyamet. Esma. Tep horonunu, sonra eve dön.
Of.
Uy! Ah! Sa! Uy! Ha! Oley! Oh! Hello!
Hadi kızım.
Ay!
Siz hiç daha önce horon teptiniz mi?
Teptik. İlk karşılaştığımızda değil, ikincisinde.
Hiç ama bu elbise de böyle bir oldu mu? Yakışmış da yakışmış.
Esme, Koçariler de gelmiştir düğüne. Eğer Koçarili uşaklardan biri seni beğenip de sağ koluna girecek olursa hemen çıkacaksın horondan. Duydun mu?
Kız Esme, İnşallah sağ kolumuza yakışıklı bir uşak girer.
Ey Hicran. Aa, şöyle bir bakayım da. Aa, bir tane bile yakışıklı uşak göremiyorum ha.
Peki ben yeterince yakışıklı mıyım?
Hadi bir bakayım sağa. Yok. Ha, çok da bir alta benzetemedim ha.
Bak sağına geçtim ha. Yalanını ayrı, seni ayrı sevdim. Furtuna kızı.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Karımın sağ koluna girip horon edeceğim.
Adil.
Kırarım kolunu Şerif.
Ha.
Tam barış ilan edecekken kolunu kırdırtma bana.
Ne barışı ula?
Bu kadar horon yeter. Şimdi barış ilan edecek. Furtunalarla Koçariler barış etmeye karar verdiler. Şirinim sağ olsun, iyi niyetini göstermek için çay fabrikasının arazisini bana verdi.
Doğru değil.
Furtuna ailesiyle de bundan böyle çay işinde ortağız.
Temel Kaptan, hani biz fırtınayı alacağız dediydik sana. Hatırlıyor musun?
Hatırlarım.
İyi aldık işte.
Ama Şerif Furtuna dedi ki bana, bu furtuna doktor kızımıza çok çektirdi. Nasıl etsek de ödesek. Ben de dedim ki,
Şimdi ne oluyor?
İnanır mısın hiçbir fikrim yok.
haklısın Şerif Furtuna. Ama hep siz ödediniz. Bu sefer ben ödeyeyim. O sebep fırtınaların bana verdiği arazilerin ve şirketin yarısını Eleni Miryano'ya verdim. O burada yokken işleri takip etsin diye de diğer yarısını bizim gazebe verdim. Sevmedin mi Barış'ı Şerif Furtuna?
Yo. Ben şeyi düşünüyordum. Seni ölmekten beter edeceğim. Biliyorsun değil mi?
Ben seni öldürmekten beter çoktan ettim, fark ediyorsun değil mi?
Ha ama Esme eve geri dönünce ben kendime gelirim.
Dönmeyecek.
Göreceksin. Dönecek.